Lucian Kraken deneyeceğim ya.
Lucian Kraken diyordun. Hmm. Hani video istemişsin ya benden. Ona baktın mı abi? Link.
Bu arada troll pick olarak almadım ki.
Maaşı ne kadar abi?
A- Alex alıyor Orianna'ya karşı.
Aa bak Ali Baran talep açtı.
Alex alır ama kanka.
Ali Baran telefondan okulda yapar menajerliği ya.
O hallederiz ya.
Keşke o kadar kolay olsa kanka.
Bursların üstüne bir bursla menajerlik bursu. Ben çok önemliyim triplerine zaten bayağıdır girdi İdo. Yani bilmiyorum.
Aa.
Yo, ben gayet önemliyim, evet.
Zehirlenme oradan başlıyor.
Yo, ben önemliyim, evet.
Yani işte bana ihtiyacım var olayları.
Bana ihtiyacım var demiyorum, ben önemliyim ama.
Gir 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 çık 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 çık.
İdo.
Vurmaktayım.
İdo. Kanka. Helal.
Hop.
Ver. Kelebek ver.
Yok. Kelebek etkisi.
Üf.
Hmm, dövme yaptırdık abi sana.
Neyse wave iyi bu arada.
Allah.
Wave çok iyi. Ölmemen lazım orada.
Biraz daha vursun bana. Ölmem herhalde ya.
Kelebek etkisi çok güzel filmdi ya.
Hadi ya. Salak oldum.
Ee, ne yapalım? Slow push atalım burayı ya.
Evet. Evet.
Bizim eleman botta aslında.
beş C S.
Kim jungle?
Buraya dive bile atarız.
Bot.
Wave stack yapıp.
Orianna bota doğru yürüyor.
Jungle'ımız kim?
Kratos.
Hmm, o zaman atamayız, yok.
Orianna bota doğru yürüyor.
Orianna bota gelmez.
İyi de bir şey söyleyebilir miyim sana?
Ha.
Şuna bak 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 gel.
Sen onu bir ve birde her türlü kesiyorsun. Bota yürürse assassin'le.
Jarvan geliyor.
Anladın mı?
Ölme. Of.
W iki.
Yapma.
Uuu!
Of. Yardım var mı?
E verdim.
Koşuyorum.
Slow attım Jarvan'a.
Flash at Kratos.
Yap.
Oğlum senin oynayacağın oyunu.
Oho!
Buna da bak.
Q attım. Slowladım adamı.
Pushla wave pushla wave pushla.
Evet. İdo seni seviyorum.
Ben de senin kankam.
Aa.
Hı.
Aa. Çok
Bu bir ilanı aşk mıydı?
gerçekten duygusal bir an yaşandı orada ama. Base atalım mı?
Scuttle'a gidiyorum.
Atıyorum base ya.
Pro Arena'da falan belki de yani bu tarz kaotik ortamlarda olmaz.
Ya Pro'da evet. Evet.
Evet.
Pro'da Navori'ye çok...
Çünkü fazla kaotik bir ortam yani. Flex solo
Ya mesela solo queue'da sırf şey için bile, mesela Nash almak için bile Navori iyi oluyor. Anladın mı?
Evet.
Hızlı hızlı alabiliyorsun.
üç.
Bir de outplay de edebiliyorsun adamları.
Dive'leyebiliriz. Hı.
Skill çok geliyor ya.
Jungle'ları nerede?
Jungle.
Bunları bot side'a girdi. Geleceğim şimdi bir dakika. Şunu alayım.
Burada. Bak bak E Q'su yok.
Her şeyim var.
Buna var mı?
Parça oldu.
E iki.
Koşuyorum.
Flash'ı yok değil mi bunun? Bariyerim var.
Yok. Q üç, iki.
Of, ne güzel klik attın abi öyle. Rakan W'suna.
Ah, kuleyi alamadım. <clears throat>
Orianna yürüyecek oraya. Base'den.
Let's go.
Helal takım.
Oh my god.
Bravo.
Oğlum neler yapıyoruz ya. Chico da int diyor ya, oradan şey olmasın diye bize şey <laughs> motivasyon konuşuyor.
Mental boost.
Evet beyler, evet çok iyisiniz.
Çok iyi oynuyor.
Burada ward var abi.
<laughs> Belli
Abi
Ee,
olmasın diye motivasyon
burada ward var.
Var
konuşması yapan.
göbek atıp duruyor ya orospu çocuğu.
Baktık mı şuna?
Orianna yürüyor.
Kararam diyor.
Abi yürürken kes onu işte.
Allah. Beşer saniye.
Kanka nasıl keseyim?
Beşar Esad.
Ne bileyim oğlum, git all in yap, kesiyorsun işte.
Ben gidiyorum.
Oraya
Tamamdır kanka bu
Aa.
Kratos bir şey yapıyor da ben...
Benim bana pushlarken.
Hadi oğlum. Hı.
Tamam. Niye böyle bir şey yaptın ki? İyiydi ki o yaptın.
Ama evet.
Ultim yok kanka ya.
Kanka o word değil. Haberin olsun. Duracağım ya.
Beni yaptın.
Bekle.
Ben dördüm ona göre.
Sen git. Sana, sana da yardım etmeyeceğim.
Altıya yakın bile değilim. Şu yandan girdik mi acaba?
Bekle dur.
Rakan gelebilir.
Ghost diyorlar sanki ya.
Gibi gibi.
Gördü mü?
Görmedi.
Bak.
Hayır hayır görmedi görmedi.
Çok iyi Chico. Çok iyisin
Görüyorum.
Flash attı Q'ya ya.
Chico.
Rakan yürüyor bota.
Tamam.
Orianna ulti var mı?
<clears throat> Olması lazım kanka. Ben de aynı
İyiydi Chico.
Burayı pushlayıp base alacağım
zamanda dönüyordu.
Eyvallah gene eyvallah.
gibi ya. Ne yaptın?
Ben Blue almış bak.
Ben öldüm gibi abi.
Divan Yumi'nin orayı ya. Ver.
Yok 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 yok. İki. Ne olur kes bari. Oh.
Rakan yürüyor bota.
<laughs>
Dive'ladık mı burayı?
Bir tür Q çektim. İki.
Tankta kanka. Tankta.
Çıktım. İçindeyim.
Resetlensin. Biraz gitsene ya.
Zayn gelsin. Tanklasın bence abi.
Ey tanktasın hadi. Güzel.
Bu adam push alıp gelmeyi deneyecek size.
Oğlum Kraken iyi oluyor galiba ya.
Yok. Gelmiyor.
İyi hasar çıktı hakikaten ha.
Burası Lucian'a geri sarıp Yuumi duolarına tekrardan başlayıp
Build dash mi?
Challenger olmaca. Kappa bir iki üç. Vallahi hiç motivasyonum yok biliyor musun ya Challenger olmak için.
İyi de bence base atma, keseriz.
Farkındayım ya onun.
Sıfır yani böyle
Oynayasım kaçmış abi.
Hissediliyor.
yani motivasyonum olsun diyorum da olmuyor yani.
Ben ultisini öldürürüm ama bu adamın.
Atamaz atamaz. Ben base at.
Yoksa oynama abi, siktir et ya.
Ya, base atmadı bence.
Yani bunlar hani
Allah abi.
Bota yürüyor.
Ben buradayım. Allah abi yakınım.
e-sporcu mu olacağız? Geldim.
Ultim var. Oyna rahat rahat.
Devam et. Çekmen Alman var mı? Onu da.
Biri öldü.
Buna bak.
Nice. Yani o E Q atacaktı, bastım.
Çevir şeyi. Helal. Hadi Kratok.
W şimdi geldi abi.
Kratok.
<laughs> O değişecek sürekli. Base atalım. Essence'a gidiyoruz şimdi. T bir Guma Sushi gelmiş. Hoş geldin. Burada takı al şu Gromp falan al ya.
Allah abi Jarvan burada. Blues'unu aldım zaten ya.
Ultim dışı her şeyim var.
Kazanıyorsunuz mu abi?
İzlemiyor musun Tengri?
First'lemezsen evet.
İyi. İşte onu bilerek yaptım işte.
Yardım lazım.
Allah abi.
Gel.
Yardım.
Gel Anıl abi.
Heh. Gel Anıl abin sana bir şeyler yapacak.
<laughs>
<chuckles>
Ne oldu peki?
Buraya da bakalım. Aha.
Ultim kırk saniye.
Ben de yürüyor.
Gararom.
T P'm var.
Gararam.
dört saniye.
Ultim otuz beş.
Veya direkt arkasına yürüyorum ya.
Oğlum git kes şu Orianna'yı yürürken ya. Benim karşımda Akali...
Lan gerizekalı lane'i pushlayıp gidiyor adam. Dümdüz mü yürüyor? Bak Tengri vallahi vururum ağzını.
Of. Oo.
Aşkım benim karşımda Akali olunca ben
Oha.
Allah abi.
Oo, aşkım bebeğimler
Aşkım mı dedi?
Bir de iki Drake'i yürüyelim mi Allah
gelmiş.
Bebeğim.
abi?
Oğlum.
Çok güçlü o çar. Kesiyorum. bir ve bir.
Ne oluyor oğlum ya?
Ben her yere Akali banlıyorum ya abi. Ne zaman karşıma gelse götümü sikiyor benim. O yüzden.
Ben de sikiyorum.
Aa.
Rakan bitti bu arada.
Siz ne yapıyorsunuz ya ben yokken?
Valla ben bir şey yapmıyorum abi.
Ya umarım bu platform da kapatılır ya.
Oturup orta çağ videosu izliyorum. Ama sen benim de sen yokken sen yokken ne yaptığımı gördün abi benim yani.
L G B T propagandası yapılıyor şu an. Şuraya bir Q çekeceğim. Aa, görüyor ama.
Bekle, çekme bir şey. Bekle.
Base atacağım.
Akali hadi oğlum. Biraz şey yap.
K gold'um var.
Ultim yok ki.
Tamam biraz bir şey yap.
Lane'i pushladım.
Aa.
Yaptım.
Biraz daha yap.
Yaptı yaptı.
Bir şey olsun ama artık.
Yapamıyorum.
Jarvan'dan başla.
Oh! üç.
Kuleden hit
Çok iyi.
Ay ne oluyor lan?
yiyorsun. Mal Kratos.
Bir tane cool steel lazım.
Çok gold'um var ya.
Burun kadar konuş.
Benim de çok gold'um var.
Benim de var. Ben base atıyorum.
Akali base mi atsan kanka?
Atayım kankam.
Base atıp bota gitsen.
Hı.
Ben de şu wave'i pushlayayım. Evet, T P geldi arkaya.
Bir şey geldi şuraya.
T P geldi. Kim o?
Oraya, oraya anla, oraya anla.
Keseriz ki. Rakanmış lan.
Aa yok, Rakan'mış.
Ya
Arkayı slowlayacağım.
Burayı oynamak istiyorum.
W attı abi.
Kratok gelsene Kratok.
Manam yok.
Geldim geldim.
Allah.
Oyna oyna.
Q'ya
Kraken
Vegas'ta gel.
mana yok.
var, güçlüyüz.
Beni içine almak isteyen var mı?
Gel.
Allah.
Yok, alamıyorsun ama.
Ya Rakan neye X D atıyorsun? Geri zekalı O E. Oğlum şimdi full tryhard nasıl oynuyorum bak. X D'yi atıyor geri zekalı köpek ya.
Bulacağız abi onları.
Utanması da yok yani. Adam
Bulacağız abi onları.
A D carry'si elli altı C S.
Acaba.
Devam burada. Bak Gromp'u kesmiş.
Nice one.
Jarvan'a da bakabiliriz. Ölüyorum.
Gelirim vallahi.
Ölmeyiz. Hayır, ultim var. Rahat rahat oyna.
Tamam. Oynayacağım.
Bakıyorum.
Bastım ultiyi.
Allah.
Bir anda.
Nerede Rakan?
Üç.
Ona da bakalım ya.
Hı, o ne kadar kötü bir E Q'ydu.
Şuradan yürüsene.
Bir de alsam keşke.
Bak ama bak gelseydin.
Nasıl? Ay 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 ay.
Nice.
Allah ben adamı jungle'a giriyorum ha, haberin olsun.
Krateus Raptor ve Red alıyor.
Mid, mid kuleyi alalım.
Bana yürüyor olabilirler mi? Rakan en azından.
Rakan base attı kanka. Şimdi gelebilir. Yani base'den yürüyor şu an.
Şunu dive'layalım ya.
Geliyorum bekle.
Ona göre dive atacağım da bu adama.
Tanklasana.
Hızlandı.
Bak buna, bak buna.
Exhaust'um var. Ultim multim hiçbir şeyim yok. Nice flash.
Oyna oyna oyna. Oğlum o nasıl ulti?
Gragas gelebilir abi.
Güzel bir ulti.
Menzil o kadar da.
Bak bak.
Allah.
Menzil, menzil tarikatı.
Hı.
üç saniye ikisi de. Geldi. Nice. Bunda var mı?
Şimdi yaz X'te.
Helal.
Şimdi yaz X'te hadi.
Lan!
Bunlar ez yazıyor.
Aa!
Oğlum ne yapıyorsun? Aha. Helal lan.
Yanındayım.
Abi. Heh.
Infinity mi şimdi ya? Pet ne diyor?
Çok vuruyorsun ama sen oynaklı seviyorsun.
Arkadaşlar Infinite Of Navori feci sarar şu anda aslında da işte çok attack speed ya. Şu anda attack speed böyle çok fazla değilmiş gibi yani.
Exhaust ultim var.
Bunu atarsın.
Gelirse atacağım.
Çok iyi kız.
Çok iyi attım lan.
Geliyorum.
Demiyorum.
E iki abi. Ne geldi? Q var.
Çok iyi.
Nice.
Olay Kraken sanırım.
Chico. Oh!
Okay.
Base atacağım arkadaşlar. Ya da Infinity mi bekledik ya?
Bunu alalım ya.
Navori mi Infinity mi arkadaşlar? Herkes Infinity diyor. Hmm. Bence de Infinity ama. Böyle Navori olsa çok daha harika bir şey olacak gibi ya.
Benim de base atmam lazım ya.
Sürekli Kraken patlayacak falan, anladınız mı? Onu da düşünün.
Zınk. Helal.
Şuna da dive push'ta baby.
Bakayım buna.
At at at. Helal.
Helal.
Abi Chikonarı diye bir şey var ama ya. Vallahi var. Mid'e geliyorum.
Hı.
Bir de şey ha.
üç saniye abi.
Şeyim var.
<clears throat> Girdim. Küm geldi. Nice.
Of.
E, dodge'ladın.
Ee kankam.
Öldün.
Yazık lan. Bunu da bak.
Oha üç bin yedi yüz olmuş Kraken. Bayağı iyi.
Çok vuruyor ya. Sürekli patlıyor yani. Bak Zangsung Zangsung.
Oha.
<laughs> Onu da kessene ya.
Daha ultim ultim var.
Oğlum Penta. Jarvan.
Baitlemeye çalışıyorum. Her şeyim var.
Jarvan base'ti galiba Jarvan.
Exhaust nerede?
Jarvan gel buraya kanka. Base'e mi bekliyor gerçekten ya?
Bir Yuumi halimle X'de de iyice kudursunlar.
Oğlum Yunara doğmuş lan. Olay gerçekten Kraken olabilir ya. Buna bir baktım bakayım nasıl hissettiriyor. İyi.
Anasının ki.
Vallahi iyi. Yani bir de bu Kraken adamlara vurduğum damage'i gösteriyor. Şimdi minyon ittirme bonusu da var üstüne.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Bir saniye.
Gireceğim mi?
Aha bir şey gelecek.
Vallahi bakıyorum. Evet.
Harika.
İyi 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 iyi. İyi iyi.
Çok kötü değil sanki bakın.
Yes.
Ha.
Biri, biri flash da attı.
Yok yok okey okey. Gido.
Çok iyi.
I am the most magic.
Devam. Bak buna da. Yap oğlum I am the most magic.
Oo!
Of. Of.
Hop.
Gararam. Adam.
Hadi.
Oğlum ölün lan.
Q iki.
Oraya, oraya var mı? At oraya Q.
Baktım. Ay phase rush var ama ah.
Tamam. Kaçar ya.
Ben de şöyle gözüm Ori'de ama. Hiçbir şeyim yok abi, haberin olsun.
Ölüyorum.
Öldük.
Oynuyorum.
Öldük mü?
Koru biraz. Kratos.
WoW ayakta tuttu. Nice.
Demiş yok ya adamın.
Hadi ona da. Q iki.
Bak flash attı ya.
Ah. E iki. Q geldi.
Arcade oyunu gibi ya. Bir base atıp Infinity'li mi hissettik çarı? Ya Gragas ne yapıyorsun kanka?
Hmm. Q iki. Hop tanklıyorum.
Ölmüyorsun değil mi?
Yok yok.
Lan ölün. Q iki.
Oğlum bir penta ya. Bir penta artık ya. Dakika on dokuz yirmi sekiz kill. Ben bir tur be... Aha, oy.
Aha!
Helal.
İşte bu.
Lan ne vurdu ya?
Hayır.
O nereden vurdu lan?
Hayır.
Bitirin bitirin.
Ben garip bir kuşum. Kanka beni bırak, oyun bitiyor. Oraya anla. Keşke alet olsa da binsem ya.
Evet.
Ne?
Yavaş yürüyeceğim şimdi.
Vereyim mi?
Ha, hex düşüyor.
Ben, ben vereyim mi?
Evet, evet. Portal mı var sende?
Hı. Delik, alet, portal.
Getirsene kanka. Hıh.
Orianna'ya bakın.
Ne arıyorsun?
Seni.
Ben base atıyorum ya. Allah.
Öldüm.
Eh?
<chuckles> Abi koşmaya çalışıyorum.
Oo.
<laughs> Güzel.
HolyPhoenix.
İyi oynuyorsun abi.
Oynadık buraya. Şey burada bir yerde bu arada Rakan nerede?
Vallahi eline sağlık ya.
Oğlum lan burada.
Ç- Çalıda bile olabilir.
Gel gel.
Beni al.
Q.
Allah. Hoppa.
Saklambaç oynuyor abi.
Diğer tarafa gitmiş. iki E iki.
Yakalayacağım seni. Şuraya W atacak.
Hı hı.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
E'ni bekliyorum. Bak.
Ya bu hayır ben niye art yani çok salak ama ya adam şey B M'i bile yapamıyor.
Yavşak. <chuckles> X D.
Burası otuz bir kill ile oyunu bitirmek.
Evet.
Değil mi?
Muhteşem bir skor ve sayı.
Ama kaşınıyorlar ya, yok. Kaşınıyorlar. Kaşınıyorlarsa. Oha!
Oha. Ama gaza geldi.
Boru atıyor lan Çağır.
Ulti bastım. Ona da exhaust attım.
Aa, adam seni tanıyormuş.
Penta. Penta penta penta. Türk, Türk mü lan o?
Ha.
Abi botlar Türk değildir ya.
Değil galiba.
Oğlum global olmuşuz. Adam hayır, hayır globalim ama
Abi sen zaten
Yupro olayı.
Hı hı.
yumruklama olayını bilmesi garip. Hani tanıması okey ama
Şey de var ya bir yandan.
Aradan şöyle. Hoppa.
Sen constant oynuyorsun ya abi LoL. Herkes tanıyor LoL'de. Mesela geçen geldi ya adam Mechanical Gifted falan diyor.
He tengri he.
Ne anlatıyorsun kanka?
güzeldi ya.
Evet.
İyi oldu bu oyun. otuz üç Mersin selamlar. Burası. Tantuni tayfı burada mı?
Aleykümselam.
Dantoniler.
Demiş Delta açıyorum.
Baba koymuş yine ya. Kratos'la Yido'ya.
Takımın toplam hasarı yirmi bir otuz sekiz.